Hazım adı.
Köyün adı neydi?
Hamburger.
Hambarcılar. Ne zaman geldin?
Sarı. seksen dokuzda.
seksen dokuzda.
Kurban Bayramı'nın on iki vardı.
Kurban Bayramı on iki gün vardı. İlk, ilk gelenlerdensin sen.
Ye, ye, ye.
İlk gelenlerden.
Geldik. Saat dörtte geldik. Gece dörtte uğrakta işte.
Demek ki dörtte emir verdiler gideceksin diye, gece dörtte götürdüler mi?
Yani gene de ha, gel, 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 gittik. Geldik ya. Yolladılar. Arabayı da onlar buldular.
Ha, nasıl buldun Türkiye'yi?
İyi buldum be ya. Bereket versin. Dinsiz kurtulduk. Ne namaz kıldırdı, ne cenaze kıldırdı, ne okuttu.
Doğru.
Kur'an okutmadı bak. Namaza gidemedik, te telefe gidemedik. Ha, altları değiştirdiler. Altları değiştirdiler mi? Üç gün vardı, yalan olmasın, dört gün vardı. Üç edere. Ramazan'a da anladım. Telefe koymadı kafir.
bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz seksen dokuz yıllarını kapsayan ikinci sosyalist dönem Bulgaristan Türkleri açısından tam bir felaket dönemi olmuştur. Slav kültürüne sahip homojen bir Bulgaristan yaratmayı arzulayan faşist Bulgar yönetimi bu planı önce teşvik ve psikolojik yöntemlerle denemiş, ancak bunun netice vermemesi üzerine kan ve katliamla gerçekleştirmeye çalışmıştır.
Bulgaristan hükümeti Jivkov rejiminde bir asimilasyon politikasına girdi. Asimilasyon politikası daha doğrusu bin dokuz yüz altmış dokuz yıllarında başladı Bulgaristan'da.
Bizi hep gittikleri yerde bizi ulaştığımız yerler yok, siz gidemezsiniz, siz Türksünüz. Hep bizi arka plana demek ki şey yaptılar.
bin dokuz yüz altmış dokuz yılından bin dokuz yüz yetmiş beş yılına kadar Bulgaristan'da Pomak kardeşlerimizin e, tamamıyla e, adları değiştirildi. E, o dönemlerde de çok zayiatlar verdiler kardeşlerimiz. E, ölüler, yaralılar, hapisler e, çok e, yoğun işkenceler gördü o dönemlerde.
Türkçe eğitim veren okullar, üniversitedeki Türk filolojisi bölümleri, Türkçe gazeteler ve camiler devlet emriyle kapatıldı. Çocukların sünnet ettirilmesi yasaklandı. Mezar taşlarının üzerindeki Türkçe isimler yüzünden mezarlar yıkıldı, talan edildi. Türklerin Türk motifli giysiler giymeleri yasaklandı.
Dediler ki bütün Türklerin adları değişecek. Ee, yakın bir bölgemiz var, Kirli denilen bir bölge. Burayı tank, askeriye, sivil savunma hepsi e, abluk altına almışlar köyleri. Tabii ki köylerde ayaklanıyorum. Biz de bunları işittik. Zaten biz gene biraz dağ köylerinden oldu. Bundan dolayı biz de işitince bunları biz de ayaklandık. Yani ayaklanmanın sebebi de biz Türk'üz, Türk kalmak istiyoruz. Adımızı neye dayayıp da değiştiriyorsunuz. Ben evde olmadığım dönemlerde e, tabii ki polisler geliyor. Benim ailemi basıyorlar, seni e, adını değiştireceğiz. Fakat o da yıllardan beri kaçıyor. Evlerden anladığı durumda evi terk etmek zorunda kalıyorum. Hala o dönemde eşim dört metre istinat duvarından kendini atıyor. Kendini kurtarmak için, yani adını vermemek maksadıyla. Ee, işte o zamandan beri de bugüne kadar eşimin çalışma e, şeyi sıfırdır.
Parti toplantılarında tek millet, tek dil altında bir propagandaya başladı. Bunun neticesinde bin dokuz yüz seksen dört yıllarında bütün Bulgaristan'da Türk varlığının asimilasyonuna başvurdu.
Biz çıktık yürüyüş yapmak için. Hani pasportlarımızı almak için yol boyunda bir, bir sürü Bulgar askeri bize ne dur demek var, ne ana ihbar bir şey yok. Doğru arabadan, kimse arabadan atladı. Bizim önümüzü kestiler, başladı tarama. İşte o zaman isabet ettim. Dört tane kurşun, iki parmaklarım kopardı. Kolumdan geçti bir mermi, bacağımda var.
Bulgarca isim almaya karşı çıkan Türkler Belene'deki toplama kampına gönderildi.
Belene'nin kampının amacı şudu. Şimdi her bir bölgede tabii ki e, e, nasıl diyeyim, ileri gelmiş, ileri gelen Türk aydınları milleti yönetebilecek düşüncede Bulgar. Onları Belene kampına göndererek e, oradaki vatandaşı sindirmek amacıyla yapılmış bir olaydır. Belene'ye gönderilen bütün arkadaşlarımız ilk şeylerde, ilk senelerde niçin götürüldü kimse bilmezdi onlar. Kesin kesine öldürülmek için götürüldü.
E, niye gönderildi? İşte Türk olduğumuz için. Sadece bu, bu suçumuz bizim.
bir Ocak seksen beşte eşimi Belene'ye götürdüler ama ben nereye gittiğini bilmiyordum. Üç çocukla kaldım evde. Ondan sonra gittim Kırcaali'ye emniyete sorma. Dedim bak sizin de çocuklarınız vardır. Benim büyük kızım dördüncü sınıf. Anne git bugün bari babam için bir şey öğrenebilirsin dedi bana. Dedim ondan sonra o zaman öğrendim Belene'ye gittiğini. İki ay sonra.
Askerler e, bir gün işten köyüme giderdim, doğduğum köye. Ben Koşkavak şehrinde otururdum. Fakat köyüme giderdim. Kontrol noktalarında beni yakaladılar. Tabii ki kimliği aldılar. İsim değişmemiş. İki asker beni hemen e, kelepçeleyerek polis karakoluna götürdüler. Benim bu polis karakoluna götürdüklerinden ailemin, çocuklarımın hiç kimsenin haberi yok. Ertesi sabah bir arkadaşla beraber bizi ellerimizi kelepçeleyerek Belene'ye gönderdiler. Gönderdikleri <clears throat> koğuşlarda e, ispas içinde, e, küf, fareler şey gibi olmuş artık, keme, büyük kemeler. Yani yattın mı uyuyamıyorsun, gelip ke- senin yemek koyuyor bırakıyorlar sana, gelip e, nere şey, şey etsen ye, ekmeğini götürüp hemen anında takır takır ekmeği götürürler diye. O keme e, fareler.
Belene kampında e, çalışmaya e, çıkardılar bizleri. İnşaatlara. E, büyük köpekler yani, kurt köpeklerinden. Otomatik Kalaşnikov silahlarla iki tane gardiyan, biri arkamızda, biri önümüzde konvoy halinde bizi inşaatlara çalıştırmaya götürüyorlar. İnşaatta çalıştığımız e, zamanlarda da inşaatın dört köşesinde birer gardiyan. Yani kaçma e, ihtimali olmasın diye bizi orada kolluyorlar yani.
yirmi üç Haziran bin dokuz yüz seksen altı tarihinde İnsan Hakları Komisyonu Helsinki İzleme Komitesi Bulgaristan'da bin beş yüz Türk'ün öldürülüp cesetlerinin Tuna Nehri'ne atıldığını, bin beş yüz Türk'ün de Belene Adası'na sürüldüğünü açıklamıştır. Ancak seksen altıdan sonra Belene'de ölümler devam etmiş, Belene'den kurtulanlarsa sürgüne gönderilmiştir.
Üç dört yerde polisler askerin şeyinde gene polis üniformasından bizi e, indirdiler, dediler nereye alıyorsun, nereye gidiyorsun? Ben dedim hastaneden serbest kaldım, köye gidiyorum. Alçıyı söktürdüler bütün kolumda, içine bir şey olmasın diye. Toparlandım eve kadar, işte eve toplaştım şey oldu çocukla. Ondan sonra işte dört beş ay tedavi gidiyordum. Tedavi gördükten sonra sürgün aldılar beni. Her gün için Muhtara imza attırıyorlardı. Demek ki hani orada olduğumuza dair.
Karar aldım, açlık grevi ilan edeceğim. Ben bir mücadele ölünce bırakmam artık. Ben adım Bulgar adı istemiyorum. Bana sen zorla Bulgar adı veremezsin. Benim annem babam Bulgar adı, e, şey, Türk adı vermiş zamanında. Bir Türk doğmuşum ben. Annemin babamın verdiği adı sen alamazsın benden.
Konunun duyulması üzerine Türkiye, Bulgar hükümeti ve uluslararası kurumlar nezdinde her türlü girişimde bulunmuş ve soydaşlarının haklarını korumaya çalışmıştır. Ancak tüm bu çabaların neticesi geciktikçe gecikmiş ve nihayet beş yıl aradan sonra bin dokuz yüz seksen dokuzda yeniden büyük bir soydaş kitlesi Bulgaristan'dan Türkiye'ye göçmüştür.
Türkiye Cumhuriyeti var olsa olsun dünyaya bizi Belene kampında, ölüm kampına götürdüklerini bütün dünyaya duyurdular. Bizleri amaçları oraya adaya, Belene adasını öldürmek amaçlı götürdüler.
Allah razı olsun. Bizim gittiğimizden serbest kalınca kadar demek bizim Türkiye Cumhuriyetimiz bizim arkamızda hep bizim çabalarımızdan hani biz onun şeyinden hep kuraşla durduk ana, ana biz yıkılmadık, eğilmedik o şekilde. Ana kendimize şey verdik, güç verdik. Allah yardımıyla biz de bu şeyden kurtulduk, o zulümden kurtulduk.
Gece saat on buçukta ekip arabasından e, Dimitrovgrad dediğimiz tren istasyon, tren garına bindirdiler bizi, Avusturya'ya gönderdiler. Avusturya'da kaldık, şey, Budapeşte'de indik, Belgrad'da yani. Şey, Belgrad'da desem, Yugoslavya'da. Gittik bizim Türk konsolosluğuna e, sığındık. Bizleri çok güzel ağırladılar, sağ olsunlar, var olsunlar. Bir akşam orada mülteci kampında kaldık. Ertesi günde bizleri bizim büyükelçiliklerimizde görevliler kendi özel arabalarıyla havaalanına e, getirdiler, uçağa bindirdiler. Bizi İstanbul e, havalimanına indirdiler.
Onu anlattıramayacağım. Çünkü o kadar ana bir cennet kapısı gibi girdikten sonra o koku, orada çeşmeyi şimdi dönüştürmüşler yatağına. Orada çeşmenin yanında çocuklar baba dediler biz burada yatacağız. Hani yorgunuz da kendimiz. Bir oturduk orayı, o kuşların cıgıltısı gece girdikti. Er yesi, kuş sesi, koku nasıl anlattırayım, adam içi bambaşka duygu oluyor. Şimdi bizi de çok şey karşıladılar ana. Bizim polisimiz orada, sivil olsun, üniforma olsun. Ne diyeyim ana, yüreğim dolu. Anlatacak yer değil ama heyecan insanı, gururlarımız çok şey oldu be.
E, şimdi bu <clears throat> sözlerle anlatılmaz ama Kapıkule'den girdikten sonra çok iyi karşılaştık, karşılandık. E, tutamadım kendimi.
Ben bir göçmen kızı gördüm Tuna boyunda. Elinde bir besli kuzu hem kocacı.